Hanımlar beyler, geçen bölümün kombatıyla devam ediyoruz. Hala Memduh'un oynamasını bekliyoruz.
Hı hı.
Adama anca sıra geldi.
Evet.
Aradan bir hafta geçti.
O dexterity'ye biraz bir, bir şeyler böyle bir dokununca böyle bir şey yapacak.
Lütfen önce ben de varım.
Bizi, bizi evde isteyen, izleyen genç arkadaşlar, Dex'inize puan vermezseniz işte böyle olur. Bizim hatalarımızdan öğrenin.
Ama lütfen Dex bazlı Paladin gibi çılgınlıklar da yapmayın. Lütfen.
Enteresan oluyor. T B F yapabiliyor.
Yap. Biliyorum. <laughs>
Neyse. Ee... Ha, Irmak kalmış en son.
Hmm, onunla aynı şeyimiz vardı. Ben dalgası olsun diye evet.
Doğru doğru, ben seni de harcamışım.
<laughs>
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 Hatta o oynasın ki ben iyice yine en sona kalayım.
Evet evet evet. Sen daha da bat.
Evet.
Hadi.
Ya ben açıkçası action'ımı şey açmak için, için kullanacağım. Fey Presence.
Hı, tamam.
Bir korkutalım, kaçıralım. Bir de öyle deneyelim.
Tamam, onun bir e, etkisini söylesene. Ben...
Onlar bir saving throw atıyor. on üçe karşı.
Herkes miydi? Alan etkili miydi?
Alan etkili.
Herkes derken all enemy mi o everybody mi?
Bir daha bir kontrol ediyorum.
Evet, bize de bize de işliyorsa biz de ondan sonra kendimizi kakamızın yanında
Everybody.
İşimize doğru.
bulmayalım yani.
<laughs>
Aa!
Bakıyorum.
Ya da o herifin yanına gidip hepimiz ağlıyormuşuz böyle.
Şimdi şey var hani. Dört kişi Caner'le beraber durdukları için, yani, Caner, yani Cengaver'le beraber.
Ha, oraya atarsan en azından o, o altına sıçar, biz
Vallahi hepiniz.
Değil mi?
kurtuluruz yani.
Ben ben de böyle.
Alan mı?
Alan.
Tam oraya at, oraya.
Kaç feet?
on feet.
Oraya at.
Küp.
Ha senin etrafın.
üç metre.
Oo, bence onu yapmayaydın ya.
Oo.
Yok, korksunlar kaçsınlar diye işte.
Biz dahiliz ya hani.
Biz de oradayız da.
O zaman charmlayayım.
Hadi.
Öyle şey yapsam.
Hep beraber çıldıralım ya hadi.
Aynen tamam, hadi bakalım.
Charmlayayım.
İyi hadi hadi hadi.
Atıyoruz mu? Ne, ne
Beyler lütfen sizi şuradan
Fey
atıyoruz?
alalım, çekelim.
Ne atıyoruz hacı?
Presence şey ne Wisdom diye tahmin ediyorum.
Biz mi atıyoruz?
Yani evet.
Wisdom saving throw ya.
Aynen.
Allah! Tabii haydutlar rezil bu konuda.
Hadi bakalım. Oo, bye bye. Ha ben de çok farklıyım sanki, sekiz.
<laughs> on üçe karşı.
Hep beraber.
Nice.
Hep beraber.
Fokuslu sen kalıyorsun.
Yok yok, ben on yedi attım, ben buradayım.
Hmm.
Bir de ben işte.
Sen burada mısın?
Sen arkan dönük çünkü.
Görmedim.
Adam, adam yani böyle zaten bundan etkilenecek bir kapasite yok muhtemelen.
<laughs> Ya da.
Yok, gene combat moda girdim ben.
Şimdi
Abi insanın bazen bazen başı döner ve dünyayı dünyayı gözü görmez olur.
Hayatımda gördüğüm en güzel görüntülerden biriydi. Ama gördüğüm şey bence bu kadar güzel değildi ama bana çok güzel geldi ama bu kadar güzel değildi ama bana çok güzel geldi.
Yani daha önceki hareketleri gördük. Yani adam öldürmek ben istemiyorum.
Ne oldu arkada, bir şey oldu ya. Herkes böyle bir gaza geldi. Beni etkilemedi bu.
Optimuma çıkıyor.
Senin o hakaret ettiğin rencide olup kombattan çıkarıyor. Oturup bir kenarda ağlamaya başlıyor. Senin efektine zar at.
Şimdi daha da ağlar bence.
Senin efektine zar bile atmadım. O derece.
Ben
<laughs> İyice.
İlgisi bitti. O dünya ile ilişkisini kesti. <laughs> Bundan sonra kendimi dine vereceğim.
Ben de hani kafa göz yapmamak için bu hareketleri yapıyorum gerçekten.
<laughs> Ya. Abi şey değil mi bu cleric background'u böyle değil mi herif?
Diğeri <laughs> böyle işte çocuklar böyle klinik oldu.
Münzevi oldu.
<laughs> Tevbelerden tevbe beğenip. Evet.
Kabul edene.
Ee, diğer ikisi şey efekti neydi bunun? Fear mıydı?
Ya fear atabiliyorum ya da charm atabiliyorum. Bunlar kaçmasın diye herhalde charm atıp beyler sizi buradan alalım diyeceğim yani.
Hı hı.
Ve bir anda o zaman böyle sersemlenip kaldılar. Öyle oynatacağım. Ee, bir tanesiyle arkadaşlar
Biz de sana aa ne kadar güzel bir şeymişsin dedi.
Ne güzel arkadaş.
Aynen be.
arkadaşlar ne yapıyorsunuz ya?
dedi.
Diyor.
O demeyi başardı.
E ben ben şey yapaydım bir vuraydım.
Hadi oyna.
Heh, sen de ona vur
<laughs> Lütfen ya.
Oynayacaksın oynayacaksın onun efektini canlandırıyorum ben.
işte.
Ha, anladım. Aa ne kadar güzel bir şey ama deyip odaklanabiliyorum geri savaşa, değil mi? Ondan sonra hani bu kadar beklediğim için darlanmışım. Avengers sahnesi gave me Thanos diye. <laughs> Koş.
Ama ben bu sırada Alp'e böyle bütün bunların arka planından onun yanına doğru gidiyorum. Ya sen bu akşam bir yerlere mi gittin? <laughs>
<laughs>
Şimdi abi e, bazen insanlar büyüleriyle beyinlerini kaynatıyorlar. <laughs> Ve sen de normal e, şeyde hayatta yapmayacağın hareketler yapabiliyorsun.
Yani charm yedi. Charm yiyenler bazen başka mevzuları da yiyorlar. Oluyor.
Abi aynen.
Şey sersemlemiş
Dev gibi Thanos.
Reach, Reach, Reach'te.
olanlara mı sersemlememiş olanlara mı?
Reach'te olan eğer hepsi Reach ise tam sersemlemiş olana koşup koşup la bak sen buraya bebe diye.
Hepsi rich.
Bir Angara şeyi patlatıyor, çekici patlatıyor.
Aynen. Aa, bana verdiği buff'ı da kullanayım.
Oh.
Şey,
D altı atıyordun
D altı,
aynen.
abi.
ekstra D altı.
Bir şey zöböf.
on yedi, on dokuz, yirmi üç.
Oo zaten zarı iyi geldi. Sen o savaş çekicini kafasına geçiriyorsun.
Ha, böyle koşup koşup lan senin bebe deyip aynen kafadan şöyle bakalım.
Bakalım kıracak mısın?
yedi.
Kafası kırıldı mı?
Kırdı.
Ha tamam.
Yeah.
Bir çatır diye bir ses geliyor. Şu frontal lobundan bir parça kırılıyor ve oradan beyin <laughs> diye dışarı püskürüyor. Ve adam
yedi ile öldü mü lan?
Bilmediğim terimler.
zlap diye yere yığılıyor.
Şöyle bir kenara çekiliyorum ki önüme düşsün, üstüme düşmesin yani.
Evet, rencideyi de çıkardık, bunu da çıkardık. İki tane sersemlemiş kaldı.
Çünkü çünkü ben reach'teyken o reach'im kadar eğer düşüyorsa üstüme düşecek çünkü.
Adamlar böyle sersemlemiş bir şekilde matematik yapıyorlar.
Biraz küçüksün.
O ona vurdu, o zaman bu düşman diye silahlarına davranıyorlar.
Gel gel kalkan var.
Bizim buradan şu an topuklayacak böyle şeyimiz var mı hazır bunların bir hal, halt yapacak şey yani.
İşte var.
O kadar kendimizde miyiz, o kadar koordine miyiz?
Değil, koordine olduğumuzu
Yani beni eğer takip edecekseniz.
En koordine sensin.
zannetmiyorum yani.
Onları sen yönetiyorsun şu an.
Aynen hani.
Hebele, hebele.
Tamam, herkes sakin. Herkes lütfen kendi yerlerine doğru. Siz benimle geliyorsunuz üçünüz.
Free action yok bir şey.
Diğerleri lütfen sizi şuradan alalım.
O konuşuyor. Bir şey yapmıyorum şu an.
Yok tamam tamam. Tamam.
Deniyorum. Şansımı deniyorum.
Adamları mı? Şey, karizma check atman lazım.
Çok güzel.
Çünkü arkadaşın beynini kırdı.
Evet.
Beyin kırılıyormuş bak.
<laughs> Kafatasını kırmıyor aynen.
Bu kadar yumuşak bir şey kırılabiliyor.
Evet. Eh. sekiz artı üç hiçbir şeye yaramayacak bence. Gerçi persuasion değil mi?
Adamlar tırt ya.
Yani persuasion'sa o artı üç değil artı beş, sekiz artı beş.
Evet. Tamam geçiyorsun.
Yani.
Yanına böyle sersemliyorlar. Nereden tanışıyorduk?
Ee, tanışmıyoruz ve inanın bana beni tanımayı istemiyorsunuz. Bence siz buradan güzel bir şekilde çıkabilirsiniz. Şu anda en mantıklı, en yapılabilir, en...
Biz ölülerimizi alalım.
Evet, bence de onları alalım.
Alalım.
Biz bu sırada şey yapıyoruz ya. Kılıçlarımızı hani
Satarık.
<laughs> Satarız.
bitti ne de olsa diye kılıçlarımızı böyle kınına takıyoruz hani. Bitti. Şu aynen.
Kombat müziği sustu.
Ne sonra aynen.
Ağlayanı da kucaklıyorlar.
Şey böyle. Ama şey olmuyor hani.
<laughs>
Ona bir sarılın siz, evet.
Ben hiçbir şeyim ya. Hiçbir şeyim ben bokum diye.
Ne az önce kombat falan olmadı ya biz şuradan.
Yok yok. Tabii tabii Hammer'ı şey koy ve
Aynen aynen.
Bence devam edelim.
direkt yok oldu fık diye burada belirdi.
Ve sokağı açtınız.
Böyle anti, antiklimatik bir şekilde.
Önünüzde bariyer gibi dizilenleri.
<laughs>
Abi bana bir hal oldu ya. Beynim mi gitti? Ne oldu? Burada manyetik alan falan mı var?
Her şey metal belki o yüzdendir.
Olabilir. Olabilir. Gayet mümkün.
Bir de sen niyeyse daha iyi gelmeye başladın gözüme ama
Üzerime kan, yüze kan şey yaptı, bir kan geldi.
Kırmızı açtı.
Yüzüme bir kan.
O kırmızı sana çok yakışmıştı.
Teşekkürler, hadi gidelim.
Evet evet yok bence evet bu güzel ya. Bayağı hayatımda gördüğüm en güzel şeylerden biri galiba.
İşte bunu hep çarp. Hadi lütfen.
<laughs> Şey değil mi? Ulan bunun etkisi nasıl kapatılıyor diye.
Ne oluyor ya?
Hayır ya. Pepsi yazacak şimdi. Öf.
<laughs>
<laughs> Allah belanızı.
Değil mi? Serseriler arkanızdan geliyor.
Yüzüm bile yok ya.
Onlar da aslında şey ve onlarda da charm'ı unuttuk lan diye böyle.
Ölüler.
<laughs> Hepsi böyle komple.
Açık kaldı.
Hayır, benim yüzüm yok, bunlar yüzsüz diye.
Siz sokağın derinliklerine e, daldığınız zaman kenarda böyle fıçıların üzerinde falan oturanları görüyorsunuz. Böyle tesbih falan çeviriyorlar ama hani yani baştaki adamlardan nasıl geçtiyseniz herhalde bunlar ücretlerini ödediler diyorlar.
Onları da yalıyorlar.
Böyle siz geçerken eyvallah falan yapıyorlar. Geçiyorsunuz yanlarından.
Abi şunun ağzını kapatıyorum <laughs> abi gayri ihtiyari.
Abi bir şey soracağım. Burası... Bir şey soracağım. Burası sanayi mahallesi değil mi?
Üç tane elle.
Değil, şu an ara bir sokağa girdik.
E, okey.
Geçiş yeri burası.
Nasıl ya? Bir sokağın üzerinde böyle altı tane farklı haraç kesen grup mu dizilmiş durumda?
Bir, tek grup bunlar ya.
Fail safe bunlar.
Okey.
Yani bizim gibi psycho olduklarını beklemiyor insanlar.
Hepsi baltalı olan adamlar.
Tek bir sokak adam dolu. Giriş, girişinde parayı ödersen giriyorsun zaten.
<laughs>
Ödemezsen.
Ay.
Bu şekilde sokağa geçerek e, bu ya burası bölge. Bütün suçlar bir bölge kapatmış.
Ha, okey. Peki abi bizim bizim bu sicilliliğimizi kullanarak bu tip bölgelerden geçmeme ihtimalimiz yok mu ya?
Ya yok, faillamışsınız burada.
Hı.
Yok.
Acele ettiniz ya.
Hmm.
Tamam. Doğru. Mantıklı.
Otobüse binelim demiştim
Ara sokağa
Mantıklı.
ben ya.
girdiniz.
Aynen.
Abi bir şey olmaz herhalde ya bu saatte deyip böyle.
Aynen aynen.
Aynen.
Evet, evet ama işte Sigil'in saati yok.
Tabii.
İşte in uyur, sicil uyumaz.
Ve eee, sanayi mahallesine, namı diğer aşağı mahalle denilen mahalleye vardınız. Burasına aşağı denmesinin nedeni aynı zamanda aşağı düzlemlere yakınlığıyla bilinmesinden dolayı.
Hmm.
Eee, burada buraya açılan çok fazla cehennemden, abisten ve eee, gri çöplükten, çorak topraklardan eee, geçitler var.
Hmm.
Bilinen bilinmeyen işte çeşitli grupların ellerinde. Yani elinizi kolunuzu sallayarak gidemiyorsunuz. Tüm gruplar kapamış oraları falan.
Hı hı.
O nedenle buranın havası çok ağır, pis. Yani cehennemin kükürtü doğmuş buraya. Ve aynı zamanda yani mahallenin pisliğinden dolayı ya sanayi de buraya kurulmuş. Ve bu mahalle girdiğiniz zaman zaten e, tüm binaların üzerine aşan dev bir dökümhane görüyorsunuz.
Yani sıcaksa.
O bilmem kaç bacalı hepsinden böyle dev e, duman e, sütunları yükseliyor. Ve bütün buranın havasını öyle bir şey yapıyor ki yani o hava katıymış gibi ciğerlerinize o kükürtü çekiyormuşsunuz gibi hissediyorsunuz. Yani insanlara baktığınız zaman da herkes böyle isli misli burunları falan siyah.
Hmm.
Hani biraz şey yani kömür madeninde çalışanlar gibiler buradaki sokaktaki herkes. Ee, ve herkes işçi burada. İşçi sınıfı. Komünist.
Londra mı burası?
<laughs> Değil mi?
Bence köşe başında Cem Karaca çalıyor.
Londra on sekizinci yüzyıl.
Yani on dokuz, on dokuzuncu yüzyıl sonu Londra'sı işçi ayaklanmaları geliyor.
on sekizinci yüzyıl Londra'sı aynen böyle dev çarklar var. Ya bu arada hakikaten o tuhaf tuhaf makineleri de görebilirsiniz. Dev çarklar dönüyor, işte fabrikalar çalışıyor.
Abuk subuk dev körükler, böyle buhar motorları.
Sürekli aynen e, pistonlar iniyor kalkıyor falan. Yani burası inanılmaz bir yer.
Sonuç.
E, sen teknoloji bilgin olduğu için anlayabilirsin bunları. Ha, yani bir steampunk settingine girdik ya biz falan diye etrafta gezebilirsin.
Aa.
Ama sizin için çok anlamsız makineler.
Ee, biz turistiz.
Yani siz ya onu onun bir makine olduğunu algılamıyorsunuz. Yani bir şey büyülü bir şekilde inip kalkıyor pistona baktığınız zaman. Bu şekilde.
Bu ne ya? Ne çirkin ve ne gürültülü.
Ya aynen yani niye gürültü çıkardığını mesela anlamıyorsunuz.
Öyle çünkü.
Evet, böyle metal şeylerin hikayelerini duymuştum ama ilk defa görüyorum.
Abi ne kadar çirkin sesler ya.
Aa, Arkansas'a benziyor değil mi?
Yani şey.
Hakikaten.
Alkenstar.
Her şey mi? Bütün metaller mi bütün metallere sürtünüyor? Niye bu kadar gürültülüler yani? Rezalet.
Aşırı yani fütürizmin dibi şu anda burası. Çok ağır fütürizm. on dokuzuncu yüzyıl fütürizm.
Aa, geleceğe geldik.
Ama şimdideyiz.
Ve
Ne yapacağız?
Aa,
Bugündeyiz abi.
eee şey diesel punk falan var ya.
yapma.
<laughs>
Motor yağı yakıyorlar size.
Uf.
İçki diye motor yağı içiyorlar sokak köşelerde.
Vah.
Of dur.
Ya ben o kokuyu düşünemiyorum
<laughs>
Motor yağında yıkanıyor.
şu anda.
Sigili modifiye ediyorum şu an. <laughs> Neyse.
Aslında, aslında Otokutonya'ya gelmişiz.
Mad Max'e doğru gidiyoruz.
Ee, zaten dediğim gibi o dev dökümhaneyi görüyorsunuz. Bu e, kaynağa inananların başkent, yani baş merkezini, headquarter diyebiliriz. E, bunlara sokakta zaten zokak, zokak.
<laughs> Zokak serserisi.
Zor.
Zokak jargonunda e, tanrıcılar derler. Çünkü bunlar e, o evrenlerin ilk maddesine inanırlar. Her şeyin merkezinin kişi olduğuna ve o kişinin de her şeyin merkezi olduğu için tanrısallığa yükselebileceğine inanırlar. Ve şey hepsi tanrı olmak ister. Hepsi bunun için çalışır.
Hmm.
Ve e, mükemmellik peşindedirler. Ve e, işçiliğe inanılmaz önem verirler ve şu anda zaten hani e, o dökümhaneye yaklaştıkça o lotusun şekli, mükemmelliği, işte simetrikliği falan kafanıza daha da artık oturmaya başlıyor.
Hmm.
Ha, bu adamların hani o mükemmelliyetçi yapısı biraz ironi gibi, hani senin kafanda canlaması söylüyorum.
Onu diyecektim. Hiç böyle dü- dümdüz demir döken yok. Hepsi böyle ince işçilik yapıyor.
<laughs>
Hepsi ince işçi demir.
Ya hepsi yani işte şey e, bir de yani Sigil'in tarihi boyuncaki bir e, geleneği de sürdürüyorlar.
Aynen.
Yani tüm Sigil'in sanayisini kontrol ediyorlar.
Şöyle.
Ve e, kapısına geldiğiniz zaman büyük demir ferforje bir e, kapıyla karşılaşıyorsunuz.
Hı hı.
Başında nöbetçiler duruyor. E, tanrıcılardan iki tane tip. Böyle inanılmaz e, şekilli değişik, böyle üzerinde dikenler olan falan, biraz böyle Mad Max'ten fırlamış tipler.
<laughs>
Ha.
Ha, içeride
Ben, ben,
Dizel punk.
fantezi yapıyorlar.
ben daha böyle aksiyomat bir şey düşünmüştüm. Dikenli dikenli çıktı bunlar ha.
Yok yok.
Hemen dönüyorum. Sen şunu iki dakika tut da bir şansımı deneyeyim hemen diyorum.
Yok ya, ben şunu soracaktım. Nasıl giriliyor içeri diye. Nasıl giriliyor içeri?
Şimdi bak bu işler biraz karışıktır.
Sen susuyorsun.
Tamam.
Ben bunu alıyorum.
Hemen.
Nasıl içeri girildiğini anlatarak şöyle biraz yürüyorum.
İnat ettim, gitmiyorum, duruyorum.
Okey abi.
Dinleyeceğim.
Tamam. Yok yok.
Ama seni burada dinliyorum.
Okey. Tamam abi. Ben seni böyle işte abi şimdi bak buranın kapısının bilmem nesini şurası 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 o onu tanır bu bunu tanır. Vidi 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 vidi
Beynini yakacak işte.
Ama şey böyle durduğum yerde dinliyorum.
Abi. Şeyi çıkartıyorum.
Fast talk bust.
Küçük ad- aynen. Küçük adamı çıkartıyorum.
Oo, buranın havası çok ağır.
Hı,
Maalesef.
Niye küçük adamı çıkartıyorsun?
maalesef.
Benim ciğerim de küçük.
Şey ya.
Bir tane bir tanesinin konuşması yetmiyor
Amaç şu.
Ha.
çünkü.
Teknoloji olan yere teknoloji olarak girmeye çalışıyorum.
Ha.
Evet.
Ya işim var içeride, bırak geçelim anlamında.
Asıl teknoloji bende ama haberin olsun.
Ya biliyorum onu onu göstermemek lazım ya.
Tamam. Vıdı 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 vıdı.
Tık ya.
Sen konuşmayacaksın mı?
Selam diyorum.
Ben seninle konuşuyorum.
Tipin neydi bu arada?
Vıdı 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 vıdı.
Ve şu anda orijinal bembeyaz düz şey.
Bir sus be kadın falan diyor.
Ha, beyaz haline geldi.
Bana bak, sen D and D'yi ne zaman öğreneceksin?
Garipsenmediğini zaten bu sokaklarda söylesem şaşırmazsın.
Hep sen konuşuyorsun. Vıdı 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 vıdı.
Ben şaşırırım.
Hayır. Yok öyle bir şey.
Ne?
Merhaba diyorum elimde küçük, hatta tutmama gerek yok yani çıkarttım.
Merhaba.
Ona değil, garda.
Ha.
Ama o yine de dedi.
Gardiyanlar şöyle bir bakıyorlar.
Ama derdi.
Ellerinde büyük halbertler var. Büyük balta saplı.
Hı hı.
Ee, buyur.
Aa, içeri girmemiz gerekiyor. Aa, hepimizin ortak mülkü olan bunun bazı bir sorunları var da. Ya şey göstereyim. Ya tuttum tut ya hep o şey oluyor.
O ne?
Bu işte.
Biz de onu anlamaya çalışıyoruz.
Onu soracaktık biz de.
Lotus'u mu soruyorsun, ada çocuğu mu?
Hayır abi, şey homunculus'u gösteriyorum. Homunculus'u.
Homunculus'u gösteriyor.
Ha.
Bu ne?
Lotus'u dese ben şu an.
Çocuğu niye şey hapsettiniz? Çıkarsanıza.
Öyle bir şey değil. Hani sen arkandaki bu devasa tekno- teknoloji kelimesi yabancı dedim ha.
Kullanabilirsin.
Teknolojinin olduğu bir yerin koruyucususun ve buna insan muamelesi mi yapıyorsun?
Ee, ben de yapıyorum mesela.
Sesli söylemeseydim bunu.
Karizma çek.
<laughs> Ben de yapıyorum. Evet.
Kaç attın?
Hepimiz.
Bundan sonra ben de yapacağım.
sekiz.
Toplam sekiz mi?
Yok. sekiz attım. Karizma mı persuasion mı?
Persuasion at ya.
Tamam, on iki o zaman.
Galiba geçtim, bir bakayım ben dizisine de.
Ya bunların ya, önlerin, önceden yerlerini belirlemek lazım. Şuradaki hazır şey.
Ama ona da post-it yapıştırmaz ki.
Ha buldum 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 buldum. Buldum buldum. Kaç attım dedin?
on iki.
Aa, tam tuttum. Tam tutturdum. Ee,
Hmm.
Ucu ucuna.
adamlar böyle bakıyorlar. Evet. Ya seni dinliyoruz.
Hı. Hayır o şey dedi ya, bu çocuk adam bu- şey bu, bu insan çıkartın falan dedi ya. Hayır değil dedim. E ondan önce de zaten bununla ilgili sorunumuz var, girmemiz lazım demiştim.
Ha tamam. Ya, no, ne var?
Ha ondan sonra.
Hangi birime iletelim?
Vallahi o birimle ilgili bilgimiz yok. Zaten bu burada yaratıldığı için hani kendisi bence otomatik.
Buranın malı. Alıyor şöyle bir çevirip bakıyor.
Yani buranın malı mı?
Niye bu- bir dakika. Niye böyle bir şey söyledim? Bizim diye el, el koyacaklar.
Oo.
Yok lan şey bu burada yapıldı dedim.
Evet gerçekten güzel bir işçilik. Sallıyor böyle.
Oho!
Sallamasaydın o rahatsız
<laughs> Zafer
<laughs>
oluyor bence.
ta, ulan refleksim de yetmiyor ki gidip elimden alacağım. Deneyeyim mi?
Ben alayım.
Dedi. <laughs> İçeride sekiyor.
Ben almaya çalışayım bir onu.
Lan dur! Lan dur, malıma zarar vereceksin diyorum.
Bozulacak, dur bozulacak.
Dex'in kaçtı?
Ee, benim artı ikim var. on kaç?
Tamam beni geçiyorsun o zaman.
Okey.
Artık kim var?
on dört.
O zaman tak diye elinden alıyorsun. Tamam pardon ya.
Ya ben buraya bunu tamire geldim diyorum, sen daha çok bozuyorsun. Ne yapıyorsun sen, nasıl bir burada seni buraya yetkili olarak koymuşlar ya? Buranın görevlileri nasıl bir şeymiş anlamadım ki
Tamam tamam. Tamam beyim
Abi
arkadaş ya.
özür dilerim.
tamam, sakin ol abi.
Tamam ceplerinden büyük bir anahtar çıkarıyorlar böyle.
Yani geliyor falan.
Şşk, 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 şşk bir anahtar alıyor.
Hı.
Şak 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 diye. Ondan sonra ikinci kilidi açıyor. Cııp diye açıyor kapıyı. O metal ferforje kapı açılıyor bir yanında önünüzde.
Hı.
O dev fabrikayı artık gözünüzün önünde e, yükselen bir şekilde görüyorsunuz. O dumanın içerisine boğulmuş dev e, metal kapıları tamamen metal bir bina. Ve bir sıcaklık yayılıyor binadan ve harıl harıl çalışan arı gibi insanlar. Böyle sürekli mal giriyor mal çıkıyor.
Bak, İskeleler, köprüler, merdivenler, bilmem ne.
Evet evet. Ve ana kapıya doğru yürürken bölüm bitiyor.
Ee.